Doğayla Biz Bize programına hoş geldiniz arkadaşlar. Elif Sena böğürtlenleri gördü. Böğürtlen toplamak istedi ve böğürtlen topladık. Kızılcık gördü. Kızılcıkları gördükten sonra kızılcık toplamak istedi. Böğürtlen toplamaya devam ederken eline diken battı. Biraz üzüldü. Kızılcık toplamaya devam ettik. Kızılcıkları topladı, topladı, topladı. Ardından gezerken mantar gördü. Mantar toplamak istedi. Mantar kopartmaya çalışıyordu. Denedi, olmadı. Tekrar denedi, olmadı. İnatla denedi, yine kopartamadı. En sonunda mantar kopartmaktan vazgeçti. Gezinmeye devam ettik. Bir böcek gördük. Ne olduğunu bilmiyoruz. Araştırmadık da. Böceği hareket ettirmek istedik. Bir ağaç kabuğuyla hareket ettirdik ve hadi fotoğraf çekinelim dedi. Kütüğün üzerine yattı. Bu şekilde çekindik. Yatık olan ağacı kaldırmaya çalıştı. Bu şekilde çektik. Bu şekilde istediği için bu şekilde çektik. Ve gün sonu. Çayımızı içerek günü sonlandırdık.